Merhaba arkadaşlar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçe'mizde yayın hayatına devam eden her cesen cön sevilen emanetin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladık arkadaşlar. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerim. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için bizlere destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi varsınız değerli izleyicilerim her zaman bizimle kalın. Güle güle arkadaşlar hoşça kalın. bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.